Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina ve senedina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslümanlar, bugünkü sohbetimizin konusu aile huzurudur. Bir ayet, bir hadis ve asr-i saadetten bir kesit inşallah sizlere aktarmaya çalışacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Cenab-ı Allah kendi has kullarını vasıflarken Sure-i Furkan'da şöyle ferman etmektedir. Onlar, ey Rabbimiz, eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle diyenlerdir. Yani böyle diyenler Allahu Teala'nın has kullarıdır. Allahu Teala has kullarının vasıflarını zikrederken o vasıflarının arasında bunu da zikretmektedir. Az önceki okuduğumu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmaktadır. La yefrek mu'minun mu'mineten in kerihe minha hulukan radiye minha ahar. Resul-i Kibriya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Mümin bir kimse mümine olan eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bir huyunu beğenmezse de hoşlanacağı başka bir huyu mutlaka vardır. Asr-ı Saadet'ten bir kesit. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aile fertlerine asla baskı yapmaz ve onlara karşı zor kullanmazdı. Aşağılayan, inciten, alay eden sözlere, azar ve dayak gibi onur kırıcı yollara başvurmazdı. Hazreti Ayşe annemizin anlattığına göre radıyallahu teala anha, Resul-i Kibriya Efendimiz aleyhissalatu vesselam Allah yolunda cihat hariç eliyle hiç kimseye vurmadı. Ne bir kadına ne de bir hizmetçiye. Aksine zaman zaman onları onurlandıran ince davranışlarda bulunurdu.
Kendisini yemeğe çağıran komşusunun davetini ancak eşini de çağırdığında kabul etmesi onun bu zarif davranışlarından birisidir. Resul-i Kibriya Efendimiz aleyhissalatu vesselam ashabından da aileleriyle ilişkilerinde aynı hassasiyeti göstermelerini istemiştir. Nitekim Said bin Hakim'in naklettiğine göre dedesi Muaviye el-Kuşeyri'nin radıyallahu teala anhu hanımlarımız hakkında ne dersiniz diye sorması üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yediklerinizden onlara da yedirin, giydiklerinizden onlara da giydirin, onları dövmeyin ve kötülemeyin. Bu ayet ve hadisten hissemize düşenler nelerdir? Onları da inşallah kısa bir şekilde anlatalım. İnsanın eşiyle iyi geçinmesi, saygın bir birey olarak ona değer vermesi ve onurunu koruması gerekir. İnsanın eşinin bütün huylarını beğenmesi mümkün olmayabilir ancak mümine düşen bardağa dolu tarafından bakabilmek, hoş görmek ve güzel huyları ön planda tutmaktır. Aile bireylerinin farklı özelliklere ve düşüncelere sahip olmaları gayet tabiidir. Ancak bu farklılıkların bir kavga sebebi değil, bir zenginlik olarak kabul edilmesi gerekir. Aile içerisindeki muhtemel anlaşmazlık, huzursuzluk ve gerilimler karşılıklı çaba, hoşgörü ve fedakarlıkla aşılabilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayatının hiçbir döneminde eşlerine ve çocuklarına karşı şiddet uygulamadığı gibi onların onurunu kıracak en küçük bir söz dahi söylememiştir. Rabbul Alemin hem bu dünyada hem ahirette cümlemize aile huzuru ve saadeti versin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.